Arkadaşlar bugün bozuk texture pack ile oynuyoruz. Bak bu texture pack nasıl bozuk mesela? Böyle arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bu bozuk texture pack. Bugün arkadaşlar öldüğüm zaman video biter. Şöyle bir sandığımıza Oo kulağım. Şöyle abi şunları alalım, bir ekmek yaparız. Ah, kulağım, kulağım, kulağım. Bu arada bak ses fullü arkadaşlar ha. Aa, aa, abisini çağırdı lan. Aa geldi. Arkadaşlar hep diyor. Arkadaşlar hep
O ananı bir sikerim senin. Tamam mı?
Arkadaşlar hep diyordunuz abi tek blok tek blok nereye kadar, yani başka videolar da çek diyordunuz. Ya ben şöyle bir acıkmışız aga, biz bir elmamızı yiyelim şöyle. O sese bak. Ben oruç muydum ya? Neyse o zaman arkadaşlar ben bir video dışı maden yapıp geliyorum. <laughs> Ay şöyle bir madenden çıkalım. Şöyle bir madenden çıkalım ya. Şöyle arkadaşlar 5-6 saattir madendeyim. Şöyle gördüğünüz üzere bir nedir set nedir şey. Lan yanlış yere kalmışız bir dakika. Onun arkadaşlar bayağıdır yürüyorum. Şöyle bir yani bir portal falan mı? Aa bu ne ya? Aa portal o. Bir dakika ya, şunlar yanlış olmuş şunlar. Oha portal var. Aa tabela ne yazıyor?
Burada ne yazmış ya?
Bu sandıkta elmas var. Bunda. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu Lucifer'ın işi, ben başka bir yani tanımıyorum ya. Bu Michael'sın geldi burada yani. Neyse arkadaşlar gelin bu sandığı açalım. Oha Ender, oha büyülen, oha. Bir dakika bir şey eksik olmuş ya. Oha ok. Oo arkadaşlar biz şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şöyle bir atlayalım ya. Ya bu ne?
Adam amına koyayım ya. Yarım saattir ne kafamızı siktin ya?
Abi bu böyle olmayacak, ben en iyisi şöyle be. Arkadaşlar bir anda bir şey oldu, kulenin üstündeki bombalar bir anda patladı. Ya bir git ya, bir git ya, bir git ya. Abi lütfen ya, abi lütfen ya. Lütfen ya. Gel lan amına. Amına. Gel, yarım saattir kulağımı sıktın. Al lan. Al lan. Yarım saattir kulağımı sıktın. Al lan.
Oo kulağım. Arkadaşlar şimdi size bir espri yapacağım. Bakın Travis Scott'ın konserine gitmişimdir. Travis Scott'ın konserine. Neyse atlıyorum abi.